Merhaba minik kaşifler. Bugün sizlerle kocaman, kulaklı, hortumlu bir dostumuzu tanıyacağız. Tahmin ettiniz mi? Evet, karşınızda fil. Bölüm 1. Filin tanıtımı. Filler, dünyadaki en büyük kara hayvanlarıdır. Kocaman kulakları, uzun hortumları ve sevgi dolu kalpleri vardır. Onları gördüğünüzde ilk söyleyeceğiniz şey, "Oha ne kadar büyük." Bölüm 2. Filler nerede yaşar? Filler genellikle Afrika ve Asya'da yaşar. Afrika fillerinin kulakları çok büyüktür. Sanki bir yelpaze gibi. Asya fillerinin kulakları ise biraz daha küçüktür ama en az onlar kadar sevimlidir. Bölüm 3. Hortum mucizesi. Filin hortumu sadece burnu değildir. Aynı zamanda bir süper alettir. Filler hortumlarıyla su içer, ağaçlardan yaprak koparır. Hatta birbirlerine sarılır gibi selam verirler. Hortumlarıyla 200 kilo bile kaldırabilirler. Bölüm 4. Zekası ve duyguları. Filler çok zeki ve duygulu hayvanlardır. Üzgün olduklarında ağlayabilirler. Mutlu olduklarında sevinçle sesler çıkarırlar. Kendilerini aynada tanıyabilir. Arkadaşlarını yıllar sonra bile hatırlayabilirler. Bu yüzden insanlar şöyle der: Fil asla unutmaz. Bölüm 5. Mini bilgi kutusu. En büyük fil tam 12 ton ağırlığındaydı. Fillerin sesi 8 kilometre öteden bile duyulabilir. Günde yaklaşık 150 kilo yiyecek yerler. Suya bayılırlar. Çamur banyosu yapmak onların favori oyunudur. Kapanış: filleri koruyalım. Filler kocaman olabilir ama kalpleri bir o kadar yumuşaktır. Onlar doğanın nazik devleridir. Haydi birlikte onları koruyalım ve sevelim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere minik kaşifler.